Burası pazar yeri oldu.
yirmi dört saat açık pazar istiyorlar. yirmi dört saat açık pazar.
Ha. Tek kat çift kat önemli değil yani.
Hafsa Sultan Mahallesi Bahtiyar Tosunbaş Bulvarı ile Özsaruhan Bulvarı'nın kesiştiği kavşak altında bulunan boş alanı gösteren mahalle sakinleri yaptıkları açıklamalarında burası daha önceleri belediye pazarından pazar yeri olarak belirtilmişti ancak bir türlü yapılamadı.
Üretici, organik Türkiye'nin her yerinde var böyle pazar yeri. Evet. Şimdi bakın, bakın ben e, Ankara'yı tanıyorum, İzmir'i tanıyorum, Bartın'ı tanıyorum, Eskişehir'i tanıyorum, gördüğüm her yerde pazar yeri var.
Şimdi vatandaşlar bu alanı araç parkı olarak kullanıyorlar. Kurulan pazar yerleri mahallemize çok uzak.
Burası Türkiye'nin en güzel üretici yeri.
Burası diğer illerde olduğu gibi üzeri kapalı ve sürekli açık olan pazar yeri olarak yapılırsa bu bölgedeki beş mahalle için de çok iyi olacak.
Burada niye yok?
Pazar yeri uzak olduğu için yaşlı bayanlar gitmekte zorlanıyor. Ayrıca mevcut pazar yerlerine giderken araç trafiğinin de yoğun olduğu yolları geçmek zorunda kalıyorlar. Hatta kazalarda can kaybı bile yaşanmıştı. Burası pazar yeri yapılır ise bu sorunlar yaşanmaz dediler. Mahalle sakinleri muhtara da pazar yeri yapılması için müracaat ettiklerini belirttiler.
Burası pazar yeri oldu.
yirmi dört saat açık pazar istiyorlar. yirmi dört saat açık pazar.
Ha. Tek kat çift kat önemli değil yani.
Evet. Üreticiden tüketiciye.
Üretici, eh, üreticiden tüketici.
Evet. Organik istiyorlar.
Türkiye'nin her yerinde var böyle pazar yeri.
Evet. Kimyasal istemiyorlar.
Şimdi bakın, bakın ben e, Ankara'yı tanıyorum, İzmir'i tanıyorum, Bartın'ı tanıyorum, Eskişehir'i tanıyorum, İstanbul'u tanıyorum. Gördüğüm her yerde bu tip pazar yeri var.
Evet.
Burası da Türkiye'nin en güzel üretici bir yeri. Burada niye yok?
Evet.
Gerekmez mi kardeşim?
Gerekmez mi?